Hoş geldiniz. Sağ ol Erkan, sen nasılsın? Annen gerçekten çok düşünceli bir kadın. En sevdiğim saati almış.
Madem annem başlattı, ben de sana hediyemi vereyim. Çınar, bizim bir kız çocuğumuz olacak.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Bugün doktora gittim. Sevinmedin mi sen?
Hayır aşkım. Çok sevindim. Demek ki Allah bize senin kadar güzel ve zarif bir kız çocuğu nasip edecekmiş. Sağlıklı olsun da kız ya da oğlan fark etmez.
<laughs> Aşkım benim. Bak canım.
Zümrüt Taşkıran.
Evet.
Gecenizi böldüğümüz için özür dileriz ama bizimle emniyete kadar gelmeniz gerekiyor.
Ne münasebet.
Tarihi eser kaçakçılığından suçlusunuz.
Ne?
Lale Hanım, annenizin tarihi eser kaçırdığı doğru mu? Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Arkadaşlar, arkadaşlar ne olup bittiğini biz bir öğrenelim. Ondan sonra gerekli açıklamayı yapacağız.
Çınar Bey, kayınvalidenizin bu durumla ilgisi nedir? Yurt dışından gelen eserler yalıda mı bulundu?
Konuyu ben de bilmiyorum ama gerçek er geç ortaya çıkacaktır. O zaman da gereken yapılacak.
Peki bu durum Lale Hanım'la sizi nasıl etkiledi Çınar Bey?
Çınar Bey, Lale Hanım'ın olaydan haberi var mıydı?
Şu halimize bak ya. <laughs> Bir buraya düşmediğimiz kalmıştı değil mi? O da oldu. Süper.
Annem ceza almaz değil mi?
Suçlu olan cezalandırılır Kerem. Annemiz böyle bir suç işlemez. Ondan dolayı ceza falan da olmayacak.
Merak etme. Yarın buradan çıkacak.
Hayır o değil. Parti de yarım kaldı. Ne güzel eğlenecektik şimdi. Hediyelerini bile veremedik.
O ne elindeki?
Ne bileyim, hediye paketini düşürmüş herhalde. Ben bunu götürüp müdüre vereyim.
Ne oldu Sami Bey?
Sami Bey siz işlemleri halledin. Gel hayatım. Biz de şöyle gidelim, yürüyelim.
İzninizle.
Bu benim hediye paketim mi?
Saçmalama Kerem. Benimki bu.
Paketi senin odandan almıştım da benim sandım, pardon.
Ne paketi Kerem? Benim dedim, öf!
Temizlik yaparken bunu bulduk efendim. Hediyelerden biri sanırım.
Tamam, kalsın bu. Ben Çınar Bey'e iletirim.
Peki efendim, iyi geceler.
Ne aldın ki sen Çınar'a?
Ya bir oyun C D'si almıştım da. Ama galiba kulüpte unuttum.
Yarın yenisini alırsın, boş ver.
Nöbetçi mahkemeye çıkana kadar burada kalmak zorundaymış.
En azından nezarethanede beklemeseydi Çınar. Ona bir oda verebilselerdi bari.
Söyledim. Elimden geleni yaptım ama adamlar da prosedürleri uyguluyorlarmış.
Sen bütün imkanlarını kullandığına emin misin Çınar?
Gelsene şöyle. Gel. Rica etsem bize bir dakika verir misin?
Annemi buradan kurtarmak için yeterince uğraştın mı diyorum Çınar.
Neden böyle düşündün aşkım?
Çünkü sen benim annemin suçlu olduğunu düşünüyorsun değil mi?
Annenin suçlu olduğunu mu düşünüyorum? Bunu nereden çıkardın şimdi?
Gazetecileri suçsuz olduğunu söyledin mi? Söylemedin. Annemi savunmadın bile. Sanki suçluymuş gibi mahcup konuştun.
Suçluymuş gibi mahcup mu konuştum? Hayatım tabii ki de annenin suçlu olduğunu düşünmüyorum. Ama olayın ne olduğunu tam bilmeden net bir şey konuşmak istemedim. Sadece o kadar.
Hala şüphelisin işte.
Hayatım sadece ne olduğunu anlamaya çalışıyorum.
Çınar, senin ailen söz konusu olsaydı hala anlamaya mı çalışırdın?
Senin ailen bir suça karışsaydı ne olurdu Çınar?
Lale neden bağırıyorsun? Neden şimdi sinirleniyorsun? Ne diyorsun hiç anlamıyorum. İnan hiç anlamıyorum. Biz zaten bir aileyiz.
Bana cevap vermedin Çınar. Senin amcan içeride olsaydı ne düşünürdün?
Amcam bu işin içinde mi olsaydı? Lale, benim amcam asla böyle bir işe karışmaz. O asla yasalara karşı gelmez. O dürüst bir adamdır. Onu çok iyi tanırım.
Eğer o Necip denen adam babanı tehdit etmeseydi şu an baban yaşıyor olacaktı.
Evet. Senin amcan mükemmel bir adam. Ya yanılıyorsan Çınar? Ya düşündüğün gibi değilse?
Lale neden bağırıyorsun şimdi? Neden sinirleniyorsun bu kadar? Hem neden böyle söylüyorsun? Ha? Bu ne demek şimdi? Gerçekten çok tuhaf davranıyorsun Lale. O mektup geldiği günden beri çok gerginsin. Devamlı bir şeylerden şüpheleniyorsun. Evet, içinde bulunduğun durum zor. Bunu biliyorum ve sana yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama nedense anlamadığım bir biçimde amcamı cephe aldığını düşünüyorum.
Bilmem. Belki de öyledir Çınar. Ne de olsa o konudaki esrarı hala çözemedik değil mi? Niye susuyorsun?
Babanın katilini mi arıyorsun? Etrafına daha dikkatli bak.
Adamcağız karısının iffetsizliğini öğrenmiş. Canına da bu sebepten ötürü kıymış. Şimdi sen söyle, ben bunları Lale'ye nasıl anlatayım? Bir de üstelik kızcağız hamile. Kızı üzmenin bir alemi yok.
Hala susuyorsun.
Çocuklar konuşmanızı bölüyorum, kusura bakmayın ama Lale annen seni görmek istiyor.
Hadi evde görüşürüz o zaman. Kerem.
Ee, ben dayımlarla gitmek istiyorum.
Olur mu öyle şey hayatım? Hadi bizle gel.
Hayrola gelin hanım? Benden mi kaçıyorsun?
Tamam, görüşürüz.
Anneniz nasıldı gelin hanım?
Çok merak ediyorsanız bir ziyaret etseydiniz Necip Bey.
Asabı bozuldu.
Zümrüt Hanım nerede?
Nezarethanede. Uğraştık ama salmadılar.
Vah vah. Vah ki vah, Allah kurtarsın.
Bu kadar üzülmenize gerek yok İkbal Hanım. Annem inşallah yarın çıkacak.
İnşallah.
Her şekilde kötü oldu tabii.
Evet.
Ben yatıyorum. İyi geceler.
İzninizle.
İyi geceler.
İyi geceler.
Hadi Reyhan.
Lale. Konuşmamız yarım kaldı.
Benim söyleyecek bir şeyim yok Çınar. Olaylar böyle üst üste gelince aile konusunda hassaslaştım. Sen de bu konuda böyle tarafsız davranınca daha da geriliyorum.
Yapma böyle. Böyle söyleme.
Uzatmayalım Çınar. Gerçekten çok yorgunum. İyi geceler.
Biraz fazla gergin değil mi?
Bana ayıracak vaktin var mı?
Her zaman.
Hadi gel bahçeye çıkalım. Gel Yeşim. Otur şöyle.
Teşekkür ederim.
Seni dinliyorum.
Şimdiye kadar yani o olaydan sonra aramız biraz açıldı biliyorum. Ama olanları unutalım. Biz seninle sonsuza kadar akraba kalacağız. Hem bu aramızdaki anlamsız gerginlik beni gerçekten çok yoruyor. Bunu bitirelim Yeşim.
Ben unuttum bile.
Güzel. Her şeye yeniden başlayalım.
Tamam.
Olması gerektiği gibi. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Son günlerde Lale'nin çok büyük bir sıkıntısı var. Nedenini bilmiyorum. Ve benimle de paylaşmıyor. Ama iyi değil. Çok tuhaf davranmaya başladı.
Ben de sıkıntısının farkındayım ama bana da anlatmadı, bilmiyorum.
Öyle mi? Ben de belki senin bazı şeyler bildiğini düşünmüştüm.
Ama istersen senin için öğrenirim.
Bunu yapar mısın?
Sen merak etme.
Sağ ol. O zaman anlaştık. Sana güveniyorum.
İyi geceler.
İyi geceler. Lale.
Çınar sabah sabah kahvaltı etmeden nereye oğlum?
Anne Zümrüt Hanım'ın mahkemesi var ya, oraya yetişeceğiz. Ha bu arada amcam uyandıysa ona da haber ver. Belki bizimle gelmek ister.
Ben şimdi konuştum amcanla. Hastaneye beni bu sefer o götürecek kontrole.
Tamam o zaman. Neyse anne, sonra görüşürüz.
İnsan bir sorar ne kontrolü diye. <laughs>
Lale. Biraz konuşalım mı? Gerçi biliyorum konuşmak istemeyeceksin gene ama bana böyle kırgın davranmanı istemiyorum. Belki de kendimi gazetecilere biraz yanlış ifade ettim, haklısın. Ama gerçekten bana böyle kırgın bakmanı istemiyorum.
Çınar, çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Annem sadece eve dönsün, başka bir şey istemiyorum.
İnşallah Lale.
Hadi <laughs> Zümrüt Sultan'ı eve getirelim. Annem orada yapamaz Çınar. Çıldırır resmen. Yani suçlu bile olduğu ispatlanmadan nasıl tutuklanır?
Haklısın hayatım ama merak etme. Sami Bey elinden geleni yapacaktır. Sami Bey, ilk mahkemenin öne çekilmesi için ne gerekiyorsa yapın. Sonra da mahkemede kefaletle serbest bırakılmasını talep edelim.
Bir yolunu bulacağım Çınar Bey. Şimdi izninizle ofise geçip çalışmaya başlayayım.
Müsaade sizin.
Ben sizi uğurlayayım.
Bizi gelişmelerden muhakkak haberdar edin.
Mutlaka.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Lale, çok yorgun görünüyorsun. Hadi hayatım, yat dinlen biraz.
<laughs> Yatamam Çınar. Annem oradayken gerçekten yatamam.
Benim güzel kızımın güzel annesi. Çok zor günler yaşıyorsun biliyorum. Çok da gerginsin ama istemeden de olsa etrafındakilerin kalbini kırıyorsun.
Kimler bu etrafındakiler Çınar?
Annem ve özellikle de amcam. Ona neden böyle davranıyorsun bilmiyorum ama amcam çok saygıdeğer bir insandır. Sence böyle davranmanı hak ediyor mu?
Çınar, amcanın bu kadar değerli olduğuna emin misin? Ya da onu bu kadar iyi tanıdığına?
Lale, ne demek istiyorsan lütfen daha açık konuş.
Amcan konusunda bazen çok sabit fikirlisin Çınar. Sadece onun da zaman zaman hata yapabileceğini söylüyorum Çınar. Belki de tanımadığın yönleri vardır.
Tanımadığım yönleri vardır amcamın, ha? Öyle mi? Bak ben sana tanıdığım yönleriyle anlatayım amcamı. O zaman belki benim için ne kadar kıymetli bir insan olduğunu daha iyi anlarsın. Lale, ben senin gibi baba şefkatiyle büyüyemedim. Benim babamla aram hiç iyi olmadı. Bana hep uzak ve öfkeliydi sanki.
Kendimi hep bir şeylerden ötürü suçluymuşum gibi hissederdim. Onunla aynı odada, aynı ortamda kalmaya bile çekinirdim. Nefret ederdi benden. En ufak bir kabahatimde bile hemen beni döverdi. Sadece beni değil, annemi de döverdi. Bir gün yanlışlıkla nargilesini kırdım top oynarken. Yüzü kıpkırmızı oldu. Çok sinirliydi. Daha önce hiç öyle sinirli görmemiştim. Birden üzerime atladı. Tekme tokat girişti resmen. Eline ne aldıysa üzerime fırlatmaya başladı. Sonra yere düşürdü beni ve tekmelemeye başladı. Salonun ortasında üzeri taştan ağır bir sehpa vardı. Onu yerinden kaldırdı. Ben yerde yatıyordum. Ağzım yüzüm kan içindeydi. Üzerime gelmeye başladı. Korkuyla gözlerimi kapattım. İşte tam o sırada bir el çekti aldı beni. Korkuyla gözlerimi açtığımda amcamın kucağındaydım. Sürekli tamam geçti diyordu bana. Saçımı okşuyordu. İşte bu yüzden amcam benim için çok kıymetli. Anlıyor musun Lale? Benim hayatta bir hayatta bir babam olmadı. Ama amcam her şeyim oldu. Bana hayatı o öğretti. Her şeyi. Hep ona örnek aldım hayatımda. Eğer olmasaydı biz ne bugünlere gelirdik ne de seninle burada birlikte olabilirdik. Bu yüzden senden çok rica ediyorum Lale. Evet, hayat görüşleriniz tamamen farklı, evet. Her şeyine karışıyor. Belli ki bu seni çok geriyor ama hayatta en değer verdiğim üç kişinin, senin, annemin ve amcamın bu şekilde olması beni çok üzüyor.
Lütfen Lale. Seni ne kadar üzse de, ona ne kadar sinirlensen de benim için amcama iyi davran. Lütfen karıcığım.